Pakaka ile mücadelemiz devam ediyordu. Devam ederken Pakaka güçleri geldi. Evimizi bastılar. Evimizi bastılar. Ee, oğlum şehit oldu. Oğlum şehit oldu. Bir gitti yedi kaldı. Yedi de şehit verme bu bayrak inmesin diye indirtmeyeceğiz hiçbir zaman. Vermeye hazırız. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Allah sizlerden razı olsun. Çocuk 19 yaşındaydı. Üniversiteyi kazanmıştı. Pakaka bugüne kadar Kürtlere ne faydası veril, ne faydası dokunmuş ki bugün bundan sonra dokunsun. 35 yıldır bak ben ondan önce de demek ki vardı. 30 kaç yıl? 32 yıl, 33 yıl oluyor. Bugüne kadar hiç PKK'nın Kürt kardeşlerimize, biz Kürtlere bir fayda getirdiğini hiç görmedim. Verdik. Var, yedi kaldı. Yerdi de vermeye hazırım. E, bu bayrak inmeyecek. Bu devlet bölünmeyecek. Ne mutlu Türk'üm diyen. Herkese birer tane daha atın olmazsa. İlker bir şehit babasıyım. Ne mutlu. Ne mutlu sana? <gülüyor> <gülüyor> Bu ezanı indirmeyecekler. Hiç kimsenin gücü yetmeyecek. Bu bayrak da inmeyecek. Bu bayrak da hiç inmeyecek. Evet. Ne mutlu Türk'üm diyene. Mutlu. Allah mekanları cennet etsin. Amin, amin. Haklarımızı halal ediyoruz. <gülüyor> <gülüyor> halal ediyoruz. Ee,